sekiz ile bölünebilme kuralı. Bir sayının sekize tam bölünebilmesi için son üç basamağının sekize tam bölünmesi gerekir. Örnekler üzerinde bakalım. bin yirmi dört. Son üç basamağını alalım. sıfır yirmi dört. Yani bu ne demek? yirmi dört. yirmi dört sekizin katı mı? Yani yirmi dört sekize bölünür mü? Böldüğümüz zaman üç gelir değil mi? Kalan ne olur? Kalan sıfır. O zaman e, yirmi dört sekize tam bölündüğü için bin yirmi dört sayısı da sekize tam olarak bölünebilir diyebiliriz. Geldim sekiz bin yüz kırk. Son üç basamağını aldım yüz kırk. yüz kırkı sekize bölmeye çalışalım. Böldüm. E, on dördün içinde bir kere sekiz, altmış. altmışın içinde yedi kere elli altı, kalan dört. Yani burada kalanımız olduğu için yüz kırk sayısı sekize tam bölünemediğinden dolayı sekiz bin yüz kırk sayısı da sekize tam olarak bölüneme, bölünemez diyebiliriz. Geldim beş bin kırk yedi. Son üç basamağını alalım. sıfır kırk yedi. Yani bu da ne demek? kırk yedi. E, kırk yedi sekizin tam katı mı? Yani sekize tam olarak bölünebilir mi? Hayır, bölünemez. O zaman beş bin kırk yedi sayısı da sekize tam bölünemez diyebiliriz.